Bakalım Dark Passage acaba bir maçı daha kazanabilecek mi yoksa Team Turquality eşitliği mi getirecek? Bu maçın ardından hepimiz şu anda oyunu görüyoruz. Sihirdar Vadisi'ne indi takımlar. Mavi tarafta Team Turquality olacak bu maç boyunca. Kırmızı tarafta ise Dark Passage. Biraz daha ilk maça nazaran öyle pek aksiyon ilk dakikalarda aramayan, daha çok defansif başlayan iki takım dizilişi görüyoruz ilk saniyelerde.
Evet, yani oyunun erken safhalarında rakibin ormanına totem koymak isteyebilir, agresif totemler Dark Passage ekibi. Çünkü yani Evelynn'in gelişini görmeniz çok mümkün olmuyor ama en azından kampında hangi kampta olduğunu belirleyebiliyorsunuz ki Jarvan'a göre daha hızlı bir şekilde kampları temizleyip bir anda koridoru baskı altına alabilir.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
O çivileri sayesinde, kazıkları sayesinde minyonlara devamlı hasar vermesi söz konusu oluyor ve Jarvan'a göre otomatik saldırıya ihtiyacı olan bir şampiyona göre kampları erken safhada belki daha hızlı bir şekilde temizleyip koridorlara baskı yapabilir ama burada işte koridorlarda ne olacağı çok önemli.
Minyonlar harekete geçti.
Koridoru kazanan, koridoru oyunun başında hakimiyeti altına alabilecek olarak gözüken ikili Nami ile Caitlyn. Özellikle Nami'nin yetenekleri Braum'a karşı çok ters. Hem hızlandırması yüzünden otomatik saldırının devamını engelliyor.
Yavaşlatması da var.
Yavaşlatması var, kitle kontrolü var. Yani bunların hepsi açıkçası Braum'un koridor safhasında sıkıntı yaşamasına sebep oluyor. Ama oyunun ilerleyen safhalarında bu olay tabii ki değişiyor.
Süresi yeni yamalarda yetiyor muydu emin değilim ama Nami'nin suya hapsi üzerine gelen Caitlyn'in kapanı. Yani bunu da
Yetiyor. Yani indiği zaman tık diye kapan oturabiliyor.
evet işte
Ama o zamanlama önemli tabii.
yapabilecekler mi? Biraz da dürtme avantajını da kullanmaları lazım. Hem Nami hem Caitlyn çok fazla dürtebilen şampiyonlar. Özellikle Caitlyn hemen itledi fosfor.
Ama işte bak Corki burada ne yapıyor? Hemen fosfor bombasıyla minyonları çalışıyor. Tamam, siz bizi dürtebilirsiniz ama biz de minyonları biçiyoruz. O zaman kule altına naş.
Evet.
O şekilde bir pozisyon olduğu için şu an minyon sayısı da geride kalmıyor en azından. 6'da 6 yaptı ilk minyon dalgasında holyphoenix.
Evet, Kaz'da iki tane kaçırdı burada gördüğümüz üzere. Şimdi bakalım Barney ve holyphoenix ikilisi bu baskıyı ne kadar süre devam ettirecek alt koridorda. Şimdi bir orada hemen buz yanı geliyor. Üzerine bir de fosfor olması Kaze'ye olabildiğince üzerine oynuyorlar. Diğer tarafta da Zergsting onları dürtmeye çalışıyor. Olabildiğince çok güzel yine o yeteneğini kullandı.
Açıkçası iki takım da biraz daha geçen maça nazaran defansif başlamış durumda. Crystal rakibin ormana giriyor. Arka taraftan dolaşacak. Çok önde Kaze ve çok erken bir kan görevi. Zergsting su yapsın çok güzel kullandı. Kaze oradan uzaklaşması lazım. Tutuştur var. Zergsting'in üzerine son bir vuruş ve çok erken bir ilk kan.
Oo.
Holy Phoenix'e gidiyor.
Zaten ilk saldırısını yaptığı anda sersemletmeyi başardı.
Dark Passage belliydi. Belliydi.
Çünkü o koç boynuzu oluştu. Dörtlüyü tamamladılar. Nami'nin çok fazla yapabileceği bir şey yoktu. Burada çok güzel bir baskın. Aşağı koridora odaklandılar ve belki de rakibin en üstün olduğu, en üstün gözüktüğü koridorda onları geriye düşürmeyi başardılar.
Geliyor. Tekrar geliyor yalnız. Bakalım Kaze kaçabilecek ve Kaze son anda o ağını kullanıyor ve oradan uzaklaşabiliyor. Alper takip etmeye devam ediyor. Yalnız dikkatli olması lazım. Geriye dönüp.
Yalnız bu baskının şöyle bir avantajı oldu. En azından rakip ormancının nerede olduğunu gördüler ve yukarıda Fab şimdi birazcık daha hani agresif oynayabilir ki şu an bu agresifliği başlattı.
Evet.
Longpin'in canı bayağı bir indirdi. O ezik katili sayesinde neredeyse öldürecekti hatta.
Oh, Longpin'in canı çok az. Evet. Şimdi Longpin'in minyon koridoru kendi tarafına doğru ittirilmişken bir de üstüne dönüp tekrardan geri gelmesi gerekecek. Bu da ışınlanını harcaması anlamına gelecek büyük ihtimalle. Çok iyi değil. Bu arada bir su yapısı daha geldi ama yine Crystal alt koridoru kamplıyor. Bizim de maçtan önce söylediğimiz gibi ve baktığımız zaman holyphoenix bir skor daha alıyor. Holy Phoenix, Holy Phoenix, Holy Phoenix iki skor oldu şimdiden 5. dakika daha bitmeden.
Burada yani kendi aralarında tabii konuşup daha farklı bir yöne gittiler ve hani üstün oldukları koridorlarda zaten siz üstünsünüz. Koridorda güvenli bir şekilde devam edin minyon biçmeye. Ben aşağı koridora odaklanıyorum çünkü çok fazla ittiriyorlar şu an itibariyle dedi. İlk baskını yaptı. İlk baskının sonunda oradan vazgeçmedi.
Evet.
Çünkü Evelynn oraya yardıma gelebileceğini, belki de minyonları tecrübe puanından yararlanabileceğini düşünüyordu. Belki de sürpriz baskında Kate'le beraber skor alabileceğini düşünüyordu. Nami de yaklaştıktan sonra.
Evet.
Oraya geldiği anda bir de üzerine orada Evelynn'i yakaladılar. İkinci baskında, üçüncü baskında bir skor da almayı başardılar. Yani bu aşağı koridordan Corki'nin almış olduğu iki tane skor koridorların dengesini tamamen Dark Passage'e geçirmiş oldu.
Şimdi kesinlikle bir de üzerine hemen hızlı bir ağır kan geldi. O ağır kanın da gücünü kullanacaktır oyunun erken seviyelerinde. Tabii Caitlyn biraz minyonda önde gözüküyor ama iki tane skorla karşılaştırıldığında çok fazla ona avantaj sağlayabilecek bir durum değil. Yukarı koridoru tekrardan izliyoruz şu anda. Orada da ikişer tane Doran kılıcı var oyuncularda. Hem Long B'de hem de Fabulous'ta.
Yalnız geçen oyuna nazaran bak bu oyunda tamam Dark Passage iki tane erken skor aldı ama yani o umutsuz anları gibi durum söz konusu değil. Zaten bu takım kompozisyonunda Dark Passage'in erken safhada üstünlük kazanacağı Bariz belliydi.
Evet, bariz bariz.
Ama o üstünlük birazcık sürpriz bir koridordan geldi.
Ben bir tek işte biraz da Evelynn'i acaba Team Turquality aktif kullanabilir mi diye düşündüm ama Halpen şu ana kadar en çok yapabildiği şey rakip ormana girip oralarda rakip kampları kendisine alabilmek oldu. Ama tabii Jarvan bu kadar fazla asist aldığı için 4. seviyede şu anda başa baş gidiyorlar diye tahmin ediyorum.
Yukarıda yalnız inanılmaz bir fark var. Yani oyunun başında evet Renekton'un üstün olacağını öngörmüştük ama Long B'yi bayağı bir zorluyor şu an itibariyle. Fabulous 47'ye 30 bir minyon farkı oluşturmuş durumda. Ama bu da normal sonuçta. Irelia Renekton gibi şampiyon karşısında zorlanabilir ama zaten onun zamanı o takım savaşları sırasında o suikastçı özelliklerini kullanacağı sırada geliyor. Ama gelişim burada Renekton'dan yana olacağı için yine can sıkıcı bir durum olacak. Burada TT aleyhine
Buz yanından kaçmayı başardı Zergsting. Orada yetenek atışından biraz daha sakin geçiyor iki skordan sonra ama yukarıda şimdi ultisini açtı. Longbin üzerine doğru gidiyor. Bakalım Fabfabulous skoru çıkartabilecek mi? Hayır. Ama burada skoru çıkartmak önemli değil. Önemli olan Longby'yi olabildiğince kulesinin altına gönderebilmek ve minyon almasını engelleyebilmek. Zaten skor almasa da o minyondaki farkı açtıkça kendisi öne geçiyor. Bir kez daha kulenin altına girdi. Sersemletti. Longby bakalım oyun yapacak mı? Bahsetmiştik. Videoda da vardı. Son bir vuruş. Bakalım gelecek mi? Longby şimdi üzerine doğru gidiyor.
hata yapar.
Acaba? Hayır.
Hata yapar.
Çünkü sersemletmeden korktu ama hatırlıyor musun? Böyle bir pozisyon vardı. Yine Renekton ve başka biri daha vardı. Hatta 2'de 2 yapıyordu Longby.
Nocturne.
Kulesinin altında Nocturne vardı. Bu tarz pozisyonlarda Longby'den çok büyük oyunlar bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kulesinin altında hele ki Irelia oynuyorsa.
Yani Fab burada birazcık fazla inandı kulenin altına girerek öldürebileceğini düşündü ama nihayetinde Irelia orada kule altında yaşamayı başardı ultisi sayesinde. Böylelikle biraz daha koridorda nefes alma şansı buldu. Eğer bu oyunu yapmamış olsaydı Fab amacı bir an önce Irelia'yı geri göndermekti. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı ve Irelia bu şekilde bedavadan bir minyon dalgasını alarak aradaki minyon farkını eritmiş oldu.
Evet.
Çok büyük bir hata demek istemiyorum. Sonucu daha iyi olabilirdi ama istediği gibi sonuçlanmayınca hata oldu diyebiliriz.
Evet. Alt koridorda mücadele devam ediyor. Orada da minyon farkı 4 milyona kadar indi. Hem de Holy Phoenix'in iki tane skoru var. Açıkçası biraz Dark Passage de oyunu esasında soğutuyor.
Şöyle bir şey var.
Onlar da çok fazla baskın yapmıyorlar dikkat etsen.
Şöyle bir şey var. Eğer minyonlarınız kule altında rakibe doğru ittirirken siz onu kule altından çıkarmayı başarırsanız öldürerek veya geri düşürerek, geri kaçmasını sağlayarak iki avantaj elde edersiniz. Hem paradan geride kalmasını sağlarsınız hem de tecrübeden.
Evet.
Yani ekstra belki bir seviye Burada Fab belki de bunu planladı ama yani ultisi varken o Irelia'yı kule altında kesmek çok mümkün değil.
Evet.
4.10 yamasında olsak bile çok mümkün olmuyor. Orada bir dengeleme vuruşu olayların rengini çok hiç değiştirebilir.
Değiştirebilir.
Ultisi olsaydı daha farklı belki olacaktı ama şu an
Alt koridoru tekrar izliyoruz. Bayağı bir yine ittirdiler. Bir suya hapis cezası denemesi geldi ama olmadı. Hemen Kaze orada biraz daha geri çıktı. Crystal yine sinsi sinsi bekliyor çalının içerisinde.
bekliyor.
Bakalım oradan bir acaba baskın çıkartacaklar mı? Orianna ile birlikte yalnız Evelynn Naru'yu orada kıstırabilirler.
5'e 5 bir savaş izleyebiliriz.
Şimdi üzerine doğru gidiyorlar. Hemen üzerine topunu koydu ama hayır. Diğer tarafta suya hapis ne kadar tutsa da devamını getirecek kimse kalmadı Zergsting'in ardından. En azından baskını engellemiş oldular ama ejderha yerinde, onu da unutmamak lazım. Tabii Holy Phoenix döndü.
Tabii bütün amaç o aşağı koridorda birisini geriye gönderip veya öldürüp o ejderha üzerine baskı kurabilmek ama istedikleri olmadı. Bu sefer totem görüşü sağlamdı.
Evet.
O bölümdeki TT lane'e.
Baktığın zaman zaten her tarafta totem var. Bu arada Halper'in gerçekten son zamanlarda dilinden düşmeyen bir şey var. O da şu. Abi oyunun çok büyük bir kısmı totemmiş. Görüş olmadan hiçbir şey olmuyormuş. Bunu öğrendik geçtiğimiz bu sezon boyunca demişti. Ki şu anda onu biraz uygulamaya başladılar artık. Bu şu anda onu uygulamaya başladı. Bir önceki maçta gerçekten de totem görüşü anlamında çok kötü durumdalardı. İki skor. Bu aradaki fark çok inanılmaz bir fark değil bu dakikalar için. Kapanabilecek bir fark. Bir ejderha, bir kule yeterli olacaktır farkı kapatmak için.
Evet, yalnız yukarıda yine Fab baskıyı kurmuş ve minyon farkını kendi lehine doğru çekmiş. Hatta derinlere doğru giden bir totem zinet görebiliriz. Evet, rakibin kurtuna koyulan zinet. Evelynn de şimdi oraya doğru geldiği için şu an Evelynn'in görüşünü alacaklar. Yani bu işte totemin önemi burada başlıyor arkadaşlar. Evelynn'in nerede olduğunu gördüğünüz anda hemen baskıyı kurabiliyorsunuz. Bakın şu an aşağı doğru en azından totemi almak için giden bir Dark Passage ikilisi var. Braum da oraya yaklaştı. Bir tuzak mı kurmak istiyorlar acaba orada?
Rom. Evet, arkada yok.
Derin totem. Yine oradaki canavar, yani o golem kampını gözlemlemek için bir totem daha koydular.
Derin totem. Evet. Ve belki de biraz sonra ama hemen bir pembe totem geldi oraya.
Evet. Aynen.
Zergsting'den hemen kırıyor onu. Diğer tarafta, yukarı tarafta bu arada.
Ama şu an Dark Passage tam bir takım oyunuyla Evelynn'in gelebileceği bütün güzergahlarda bir Renekton gidiyor, yukarıda yakalıyor. Bir Jarvan gidiyor, yakalıyor. Aşağıya totem koyuyorlar. Yani o Evelynn'e şu ana kadar fırsat vermediler. Evelynn oyunun başında skora ihtiyacı olan, bak asist de demiyorum, skora ihtiyacı olan bir ormancı ki o eşyalarını erken safhada bitirsin. En azından o kertenkelenin ruhunu alsın. Üzerine rakip kompozisyona göre yapacağı bir hani sihir içenle beraber ultisinin etkisini arttırmak istiyor.
Evet.
Ama Bu oyunda böyle bir şans olmadı. Çünkü Dark Passage aslında çok böyle hani skora yönelik olmasa da taktiğe yönelik akıllı hareketler yaptı.
Evet. Ve 13. dakikaya kadar da geldiler. Şu an üstünlüklerini koruyorlar. Aradaki altın farkını koruyorlar ama arttıramıyorlar. Buna dikkat etmek lazım. O koridor farkı, işte pardon, altın farkı artmadığı sürece TT'nin her zaman öne geçme fırsatını yakalama ihtimali daha da artıyor. Fabfabulous görüyorsun yukarıda Long'ya karşı. Diğer tarafta da holyphoenix dürtme işlemine devam ediyor. Kazi yine buz yanından kaçmayı başardı. Ama evet, ultiler tabi 6. seviyeden sonra Corki'nin de oyun etkisi çok daha farklı oluyor. Tribane'yi şu an dürtmeye çalışıyorlar ama o da bir tank neticede. Braum çok fazla hasar almıyor.
Yukarıdaki yalnız kabadayılık devam ediyor. Fab rakibini hala kule altına hapsetmiş durumda. Naru da orada bir totem yakaladı. Görüş totemini alacak. Bak bir totem daha Halpern'in bir baskını daha engellemiş oldu bu şekilde.
Evet. Evet.
Halpern şu ana kadar etkili bir baskın yapma şansı bulamadı.
Yani Halpern'i güzel durdurdular da diyebiliriz. Yalnız alt tarafta çok yüksek hasar aldı holyphoenix. Devamı gelmedi tabi. Orada da bakacak olursak minyonlar birbirine eşit gidiyor. Hala o ilk seviyelerde, ilk dakikalarda aldıkları iki tane skorun avantajını kullanıyorlar. Dark Passage alt koridoru 2 skor, 2 asist. Onların şu anda liderlikten korumasına izin veriyor. Bu arada yukarı koridorda Fabulous bir kez daha Longpin üzerine gitti ama Longpin ultisiyle birlikte oradan uzaklaştı. Bir takas oldu ama iki tarafta eşit çıktı bu takastan diyebiliriz.
Eşit eşit.
Ama orada bir minyon farkı almış başını gitmiş, onu da tekrardan hatırlatalım.
İrelia yine orada hani ultilerin karşılıklı değişildiği sahnede fazladan bir minyon dağcısı kesme fırsatı buldu. Bu da önemli. Şimdi ulti geliyor yalnız orada çok güzel bir kalkan geldi ve orada kaçmayı başardı.
Yapis.
Triel müthiş bir hareketle o Nami'nin gelgitini durdurmayı başardı ve hayatta kaldı çünkü o kombonun devamı sıkıntıydı kendisi için.
Esasında Braum'u görebilseydi belki Kaze ulti atabilirdi ama evet, şimdi trielbaenre tekrar geliyor. Bir yemleme girişimi olabilir bu. Crystal mavi güçlendirmede orta koridorda Naru'ya verecek.
Aşağıda bir şeyler olacak çünkü Evelynn de oraya doğru geliyor. Dark Passage'da yani canı çok az olan bir Triel var.
Real.
Ama Jarvan da oraya şimdi bunun farkında olarak gelecek bakalım.
Evet, Halpern de geliyor şimdi alt koridora doğru. Diğer tarafta Jarvan ejderhaya girdi çünkü yukarıda Renekton kuleyi aldı. Fabfabulous kuleyi almayı başardı.
Şimdi de ejderhaya vurmaya başladılar. Holy Phoenix'le birlikte Naru da orada. Hemen totem geldi. Bakalım engelleyebilecekler mi? Çok az kaldı ejderhanın canı. Uzaklardan bir ulti geliyor. Caitlyn ultisi geliyor. Savaş başlayacak. İki ışınlanma da geldi. Bakalım bir önceki maçtan farklı bir şey görecek miyiz? Alper düştü. Ardından bakıyoruz Zergsting'in üzerine giden bir Fabfabulous var. Zergsting orada kaçtı. Diğer tarafta Longby yakalamaya çalışıyorlar ama ondan önce Braum düşüyor. Longby düşecek mi? Tutuşturla birlikte Longby düşüyor. 2'de 2 yapan bir Naru var. Zergsting arka tarafta hala uğraşıyor ama Caitlyn de düşüyor. Fabfabulous Caitlyn'i öldürmeyi başardı. 2'de 2 yaptılar. Son bir skor daha ve 3'te 3 yapan bir Lulu, bir Naru var ve katliam geliyor.
Katliam.
Dark Passage bir kez daha takım savaşlarındaki o tecrübesini konuşturmayı başardı.
Bu ejderhayı kesinlikle vermeleri lazımdı. Yani zaten geride oldukları hem kompozisyon olarak hem altın olarak geride oldukları bu dönemde ya istemedikleri bir ejderha savaşına girdiler. Nami'nin ultisi yoktu. İlk pozisyonu hatırlarsan daha Braum üzerine kullanmıştı. Nami ultisi yokken böyle bir savaşa girmeleri girdikten sonra çıkamamalarına sebep oldu.
Evet.
Madem inandık sonuna kadar zorlayalım dediler ve sonuna kadar da öldüler.
Evet, sonuna kadar ölmek böyle bir şey. Çok zorladılar. TT'nin biraz daha sakin oynaması gerekiyor belki. Yani ufak bir fark verecekken o farkın çok büyümesine neden oluyorlar. Biraz daha dikkat, biraz daha akıllıca oynamaları lazım. Yani o anda sen eğer ki o ejderha için yeterli güce sahip değilsen, yeterli bilgiye sahip değilsen bırak hiç yani almaya çalışma.
1000 altın.
Mücadele etmeye çalışma. Bir altın gitsin ama böyle yaptığında işte aradaki altın farkı şu anda 7000.
Evet. Yani bazı durumlarda takımların kafasında şöyle bir düşünce olabiliyor. Birazcık da pro oyuncu açısından bakalım hadi öyle düşünelim. Abi bu ejderhayı verirsek haritada başka yapmak isteyecekleri bir görev olmadığı için kulelere dadanmaya başlayacaklar. O yüzden bu ejderhayı alalım, aradaki altın farkını lehimize çevirelim. Böylelikle birazcık daha dayanma şansı olsun. Çünkü belki oyunun sonunda çok daha etkili olacağız bu takım kompozisyonuyla.
Evet.
Ama işler öyle ilerlemiyor işte. Takımın kompozisyonu yeterli olmayınca yukarıdan Renekton'a karşılık, güçlü bir Renekton'a karşılık o kadar da güçlü olmayan eşya farkına bakacak olursak zaten bu her şeyi anlatıyor. Bir ileriye geldi ve Fab ilk oyunda olduğu gibi bu oyunda da gerçekten oyuna yumruğunu vurdu ve 2-0-3 şu an skoru.
Bu arada Naru orman içerisinde Alper'ini yakalamışlar Crystal'la birlikte uzaklardan gel git geliyor. Ulti TT acaba skor alabilecek mi? Jarvan düşüyor. Üzerine Naru düşecek mi acaba? Üzerine çift güçlendirme var. Tutuşturla birlikte üzerine gidiyorlar. Diğer tarafta Caitlyn öldü. Naru hayatta kalıyor. Naru hayata tutunuyor. Derken skorlar arka arkaya gelmeye devam ediyor. 3'te 3 yapan bir Corki var. 3'te 3 yapan bir holyphoenix var.
Ama yani Dark Passage ne istediyse TT tamam varım orada dedi ya. Ya oyunun başından beri adamlar erken çete savaşlarını istiyorlar. Erken bu tip savaşları istiyorlar ve TT de her seferinde buna karşılık veriyor. Yeterli hasara sahip olmadıkları için, yeterli kompozisyona sahip olamadıkları için, yanlış kararlar verdikleri için de devamlı geri düşüyorlar. Şu an bir de kule alacak muhtemelen burada Dark Passage ekibi ve aradaki altın farkını 10.000 üzerine çıkaramadılar ama bayağı yaklaştılar. 9500'lük bir fark var.
9500 altın 19. dakikanın içerisindeyken yani zaten eşyalara baktığımızda da bu altın farkını görebiliyoruz.
Minyonları eritiyor bu arada Holy.
Tabii bekliyor minyonlar ölsün diye. Kendi minyonları. Ve üzerine bir de tuzak. Kanse'yi bakalım yakalayabilecekler mi? Bakalım ikinci, üçüncü vuruş, dördüncü vuruş.
Oo.
Sersemletmeye gerek kalmadan orada Kanse'yi aldılar. Üzerine bir de Dirk Stick tutuşturla birlikte 2'de 2 yapan bir holyphoenix çoklu skorların ismi oluyor iki maçta da.
İnandılar, inandılar. Yani ne haritada bir görüşü kaldı şu an. Tamamen ormanların hakimiyetini kaybettiler. Global görevleri verdiler, skorları verdiler. TT daha hani iyi gözüküyordu ilk maça göre. En azından kağıt üzerinde kompozisyonlarıyla ama yani o kadar yanlış kararlar verdiler ki bu oyunda yine ilk oyunda olduğu gibi diyelim.
Evet. Yani yukarıda
Maçı şu an kapatmak tamamen Dark Passage'in elinde.
yani skorlara bakar mısın? Yukarıdaki Renekton 2-0-5. Ormandaki Jarvan 1-1-9. Ortada Naru 3-0-4. Saldırı gücü taşısı 7-0-3. Yani bu skorlar 0-1-8 oynayan bir de Braum var.
Orada koptu zaten olay.
Yani gerçekten de şu anda çok zor bir skor daha geldi ki yani o kadar hızlı düştü ki orada Nami.
Nami'nin hani haritada kaldığı süreden çok öldüğünü bildikleri için kendi ormanlarında görüş olmadığını biliyor Dark Passage.
Dirksing.
Her seferinde onu avlıyorlar. Belki ne kadar altın veriyor? 100-150 altın bir şey veriyor ama daha önemli bir şey var. O altınla ihtiyaçları yok. Zaten yeterince altınları var. Rakibin ormanındaki görüşü tamamen yok etmiş durumdalar. En azından giriştekini.
Şu anda Team Turquality için her geçen saniye biraz daha umut ışığı sönmeye başladı. Çünkü sürekli Dark Passage aradaki altın farkını açıyor. Sürekli açıyor. Bundan bir 10 dakika önce böyle değildi. Aradaki altın farkı sabitti. Ta ki o Ejderha Savaşı'na kadar yine bir Ejderha Savaşı ve yine Dark Passage o Ejderha Savaşı'ndan üstün çıkmayı başardı.
Bak, nehri geçiyorum. Güçlendirmelerden itibaren TT'nin sadece bir tane totemi var. Bir görüşü var.
Oo, Dark Sting.
Yine yakalandı.
Yani orada görüntü avantajın yok.
Yok, yok, yok.
Niye giriyorsun? Niye giriyorsun yani?
Karanlık haritanın üst tarafı karanlık, artık gitme oraya.
Belli yani oraya her gittiğinde tekrardan skor verecek. Alt koridorda bu arada Kanse ile holyphoenix birebir savaşıyor. Kırmızı güçlendirme, bir fosfor bombası. Artık işler çok zor Team Turquality için bu maçı döndürmek pek mümkün gibi gözükmüyor. Üzerine Jarvan ultisi geliyor. 20. dakika, 21. dakika ve çok hızlı biten bir maç. 21. dakikanın içerisindeyken teslim oluyor Team Turquality. Esasında bugün gerçekten burada çok fazla Team Turquality destekleyen de sihirdar var ama Team Turquality bir türlü aradığını bulamadı.